Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Porsche Macan dört elektriğin testinden sesleneceğim. Şuraya bak ya, şuraya bak. Harikasın ya. Yeni nesilde tamamen elektrikli olan Macan bakalım ne gibi artı ve eksilere sahip. Video boyunca bunu konuşacağız. Tasarımdan başlarsak eğer yerini aldığı modele göre biraz daha kompaktlaşmış, biraz daha agresifleşmiş bir tasarım bizlerle. Özellikle ön yüzde markanın elektrikli modeli Taycan'ı da andıran bir tasarım mimarisi görüyoruz. Aynen Taycan'da olduğu gibi şu üstteki farlar bizi karşılıyor. Fakat Taycan'dan farklı olarak kısa ve uzun farlar bu kısma değil, bunun hemen altındaki şu kısma entegre edilmiş. İki parçalı bu far tasarımını artık birçok markada görmeye başladık. Hatta Almanlar cephesinde ilk aklıma gelen örneklerden birisi B M W'nin yedi serisi. Sonrasında Porsche'de de böyle bir kullanım gördük ama ya bu daha çok böyle markaların deneyip sonradan bıraktığı bir şey oluyor. Bence ilerleyen dönemlerde Porsche tarafında da bu tasarım devam etmeyecek. Bu tamamen benim kişisel görüşüm. Çünkü buradaki bu gündüz farlarının içerisine de şu kısım muhtemelen entegre edilebilirdi. Fakat bu şekilde bir tasarım yolu izlenmiş. Öndeki büyük hava girişleri ön yüzünden Macan'ı oldukça agresif göstermiş durumda. Şu çıkık splitter da araca oldukça bence şık bir hava katmış durumda. Test aracımız Macan'ın havalı süspansiyona sahip versiyonu olduğu için isterseniz gövde yüksekliğini içeriden manuel olarak da kumanda edebiliyorsunuz arkadaşlar. dört santim kadar yükselebiliyor gövde. Hatta şu anda yere en yakın halinde, yani bu haliyle de oldukça agresif bir tasarımı, havası birazcık böyle hatchback'imsi bir havası da var. Bu haliyle hiç fena görünmüyor. Tabii yükselttiğiniz zaman da hafif arazi sürüşlerine elverişli olabiliyor. Hafif arazi diyorum çünkü özellikle test aracımızdaki bu yirmi iki jantları alırsanız eğer arkadaşlar ince yanaklı geliyor tahmin edebileceğiniz gibi. Bundan dolayı da hafif araziye ancak girebiliyorsunuz. Biraz daha zorlayıcı bir yere girerseniz muhtemelen zaten lastikleri gümletirsiniz. O yüzden bu haliyle diyeyim özellikle Macan çok fazla arazi ve benzeri sürüşlerde zorlamaya gelmez. Hiç onu denemiyorum bile test aracımızla. Ee, anahtar cebinizdeyken elinizi şuraya sürttüğünüzde gördünüz böyle bir sonradan geldi. Böyle öndeki bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Bagaj kapağı diyorum. Arkadaş elektrikli olduğu için burada bizi bir bagaj karşılıyor. Yani içten yanmalı bir motor yok. Elektrikli motor tabii ki var. O da ön aksın üzerinde, arka aksın üzerinde de diğer elektrikli motora yer verilmiş durumda. Piller de arkadaşlar oturma zemininin hemen altında. Burada yani ufak boy bir valizi bile alabilecek bir eşya gözüne yer verilmiş durumda. Hatta bakın buraya şarj kablosunu falan da böyle koyabilirsiniz. Ama yani buradaki hacim çok çok öyle büyük değil. Silecek suyunu buraya koymuşlar. Başka da bir şey yok. Şu kısım böyle şurayı kaplamış. Muhtemelen burada arka tarafta dönüştürücüler var. Onun hemen altında bahsettiğim gibi ön aksın üzerinde elektrikli motor, arka aksın üzerinde elektrikli motor ve oturma zeminin altında pillere yer verilmiş durumda. Hadi bir de profile bakalım. Profilden baktığımızda da o Porsche mimarisini ve markanın o zarif tasarım D N A'sını çok net görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle şu kısım biraz dokuz yüz on birleri, biraz büyük A B'yi, K'ni andıran bir tasarım formuna sahip. Yani şu kalça kısmı bunun bir Porsche olduğunu çok uzaktan da baktığınızda belli eden bir tasarım unsuru şu kısım özellikle. Öne doğru geçtiğimizde, yani yan profilden baktığımızda özellikle test aracımızdaki en fazla dikkat çeken detay yirmi iki inç ebatlarında bu devasa jantlar. Bence gayet güzel de görünüyor bu arada. Yani tasarım kişiden kişiye göre değişir ama hiç fena durmuyor. Bu arada yine profilden güzel bir detay. Böyle kapılarımız çerçevesiz gördüğünüz gibi. Camlar bu şekilde görünüyor. Arka kapılar da aynı şekilde. Bu da yine güzel detaylardan birisi. Gelin bir de arkaya bakalım. Macan, Macan. <laughs> Bir şey var da gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
<laughs> Macan. Yani ben bir Macan aldım, tamam mı? Köye getirdim bunu. Dediler ki bana bir Macan, sana da bir...
Oha, ne diyor?
Bunun ismini kim koydu? <laughs> Bu arabanın ismini kim koydu?
Kim o? Nerede o?
Macan'ın tasarımına genel olarak ben çok fazla alışabildiğimi söyleyemeyeceğim. Ama ön yüzü nispeten böyle gözüme güzel gelmeye başladı ama arka tarafta özellikle şu kısım biraz fazla erken alçalıyor. Yani bakın geliyor ve birden böyle alçalıyor. Bu durum arkadan biraz böyle hatchback'imsi bir hava vermiş durumda bence araca. Zamanla belki buraya da alışırız fakat eskisi, yani önceki nesil kadar ağır başlı o Porsche havasını bence veremiyor. Ama bu tamamen benim kişisel görüşüm. Belki zamanla buraya da alışırız. Ama stopların bu birleşik formu özellikle gece sürüşlerinde buraya çok şık bir hava vermiş durumda. İsterseniz gördüğünüz gibi arkadaşlar spoiler'i böyle manuel olarak da açabiliyorsunuz. S U V D N A'sını tavan barları ve aracın tamamını kuşatan alttaki bu eteklerdeki, çamurluklardaki ve tamponlardaki bu plastik eklentiler de destekleyebiliyor arkadaşlar. Ee, şimdi hazır buradayken size gelin isterseniz bir bagajı da göstereyim. Şöyle açabiliyorsunuz, anahtardan açabiliyorsunuz, ayağınızla açabiliyorsunuz. Şöyle bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. dört yüz yirmi beş litrelik bir hacim var burada. Yani segment ihtiyaçlarını kesinlikle karşılayabiliyor. Şu kısmı kaldırdığımızda da şöyle bir ses sisteminin, Bose ses sisteminin subwoofer'ını görüyoruz. Yani burada çok fazla bir hacim yok özetle. Bakın burada bagaj içerisine saklamak istediğiniz eşyaları koyabileceğiniz bir eşya gözüne yer verilmiş durumda. İsterseniz şunu açıp böyle arka koltukları da yatırabiliyorsunuz. Ve yine premium bir otomobilin olmazsa olmazı buradan isterseniz bagajı indirebiliyorsunuz. Şöyle Yani yükleri bu şekilde biraz daha kolay indirip indirebiliyorsunuz. Burjuva olmak da zor be. Değişik dertleriniz oluyor böyle. Arkasına arabanı bak indirdin, daha kolay indirip indirebiliyorsun. Böyle güzellikleri var. yirmi iki inçlik jantının ardında üç yüz elli milimetrelik diskler yer alıyor arkadaşlar. Tabii ki bu gücü dizginlemekte biraz daha büyük diskler kullanılması gerekiyor. Ee, bu arada arka süspansiyon düzeni de bağımsız ayarlanmış. Bence böyle bir şey zaten böyle bir otomobile konuşmaya bile gerek yok. İsterseniz otomobili iki tarafından da şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz alışması zaman alabiliyor. Buradan D C tipi bir istasyonda şarj edebiliyorsunuz. iki yüz yetmiş kilovat'a kadar bu arada destekleyebiliyor. Eğer ki öyle bir yer bulursanız hakikaten çok hızlı şarj edebiliyorsunuz. yüzde ondan yüzde seksene yarım saat gibi bir sürede kolaylıkla şarj olabiliyor. E, Macan'ın pilleri, hatta şöyle söyleyeyim, yüzde seksen beş, yüzde seksen altıya kadar oldukça hızlı şarj etmeniz de mümkün olabiliyor bu arkadaşı. Bura haricinde bir de sağ tarafta da var. Bakınız buradan da A C tipi bir şarj portuna yer verilmiş durumda arkadaşlar. Buna biraz alışmamız zaman alacak. Heh, şu arkaya doğru bastığımızda açılıyor. Yani iki tarafından da isterseniz aracı şarj etmeniz mümkün olabiliyor. Gelin isterseniz şimdi içeriye doğru geçelim. Evet, arka taraftayız. Koltuk bana ayarlıyken arkada tabiri caizse paket oldum. Diz mesafesi kesinlikle sınırların da altında. Baş mesafesi de tam sınırda. Kafam ufaktan değiyor. Bazen şey yorumları geliyor. bir seksen altı boyuyla tabii ki sığmazsın. Ama arkadaşlar bu da günün sonunda C plus hatta D segmentinde yer alan bir S U V. Başka örnekleri de var. D S U V segmentinde birçok araca çok rahat bir şekilde sığabiliyorum. En azından bunda bir tık daha böyle rahat etmek isterdim. Beklentimin bu anlamda kesinlikle altında kaldı. Arkada oturanlar için de şu şekilde iklimlendirmeye bu arada yer verilmiş durumda. Havalandırma menfezleri var. Koltuk tasarımları bu arada çok güzel. Kombinasyon çok güzel. Şu koyu kahveyi çok beğendim. Önde ona biraz daha değineceğiz. Şöyle arkada oturanlar için de bir adet bu arada kolçağa da yer verilmiş durumda. Sunroof'ta tabii ki içeriği daha ferah kılıyor. Çünkü biraz kupe formunda bir S U V biliyorsunuz Macan. Arka camları bir tık dar. Hadi gelin bir de öne bakalım. bir seksen altı boyunda insan mı olur? Bu ne? Falan filan gibisinden böyle çok değişik yorumlar gelebiliyor. Arkadaşlar bakın şu an gayet ideal sürüş pozisyonundayım. Yani koltuğu yatırarak kullananlardan değilim. Hiç de sevmem. Bakın şöyle yine göstereyim, hani yatık falan değil. Dik bir şekilde oturuyorum ve ona rağmen arkada öyle bir hacim vardı. İçerideki tasarıma baktığımızda markanın elektrik modeli Taycan'dan izler görüyoruz. Hani buradaki tasarım mimarisi onu fazlasıyla anımsatıyor. Özellikle buradaki tasarım bütünlüğü bence çok şık ve çok güzel. Fakat burada en fazla takıldığım nokta sürücünün muhatap olduğu şu, bakın şu ekran bir tık böyle hani emanet duruyor. Onun haricinde genel tasarım bütünlüğü bence çok güzel. Her şey çok iyi. Hatta markanın geçmişteki modellerini de anımsatan şu e, opsiyon dahilinde alınan krono saat detayı da çok şık ve çok güzel bence. Arkada da bahsettiğim gibi içerisinde kullanılan malzeme kalitesi, şu deriler, derilerin rengi ve kombinasyonu çok iyi ayarlanmış bence. Mat krom var. Şurada Tatlış bir ahşap var ayarında ve az kullanılmış. Yine koyu kahve detayı bununla çok güzel kombin olmuş. Tavan kaplaması siyah. İşte şu kısım direksiyon falan siyah, şuralar siyah ve yine koyu kahve kombininde. Yani genel olarak içerideki bu kullanılan materyal kalitesi ve bunların renkleri uyumu içeriği daha da premium hissettirmiş, daha da kaliteli hissettirmiş. Hakikaten çok da güzel ayarlamışlar. Çok hoşuma gitti. Direksiyon çok iyi bence. Eli çok güzel oturuyor. Markanın diğer modellerinden tanıdığımız bir direksiyon bu arada bu. Farklı değil yani tasarım olarak. Hem Taycan'dan hem de dokuz yüz on birlerden tanıdığımız bir tasarım. Ee, gayet de güzel bu arada. Ele çok iyi oturuyor. Direkt böyle sürüşe geçtiğiniz zaman hemen böyle gazlama hissiyatı ve isteği uyandırıyor sizde. Sürücünün muhatap olduğu bu göstergeden otomobille alakalı birçok bilgiyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları kişiselleştirebiliyorsunuz. Böyle farklı farklı şeyleri buraya getirebiliyorsunuz. Şarj durumu mesela şu an görüyorum. Ama bunun haricinde lastik basıncı, G durumu, yani sürüş sırasında kaç G ile virajları döndüğünüzü görebiliyorsunuz. Bunların ayarlamanın yanı sıra buradan bakın, sürücü bilgilendirme kısmından şöyle farklı ayarlar yapabiliyorsunuz. Haritayı açabiliyorsunuz. Şu kısımdan da yine farklı kişiselleştirmeler yapabiliyorsunuz. yirmi bir nokta sekiz kilowatt saat yakmışız yüz kilometrede. Yani bu yakıt tüketim verisi de bence fena değil. Ona zaten birazdan sürüşte değineceğiz. Buradan yine otomobille alakalı ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Az önce bahsettim ya, işte rüzgarlığı açabiliyorsun. İstersen spor ses alabiliyorsun. Her modda ufaktan böyle bir hızlı trenmiş gibi ses veriyor bu arada. Şasinin ayarlamasını yine buradan manuel olarak da yapabiliyorsun. Bunun haricinde direksiyon üzerindeki bu sürüş modu tuşuyla arkadaşlar direkt bu modlara erişim de sağlayabiliyorsun. Hani bu şekilde ayarlamak tabii ki çok daha güzel oluyor. Yarış otomobili hissi veriyor hatta. Bunun haricinde bir de buradan aracın yükseklik seviyesini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ufaktan böyle arazi falan yapacaksan yükseltiyorsun. Altı sürtecek mi, çarpacak mı gibisinden kaygıların olmuyor. Menüleri güzel ayarlamışlar. Şunlar bir tık ama böyle küçük kalmış. Biraz bunlara böyle dikkat ederek basmanız gerekiyor. Özellikle sürüş sırasında biraz böyle eliniz kayabiliyor sağa sola. Ama onun haricinde dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Buradaki ekran haricinde yanda oturan yolcu da otomobille alakalı birçok fonksiyona buradan müdahale edebiliyor. Yine multimedya sistemini buradan ayarlaması da mümkün olabiliyor. Şu kısma doğru geldiğimizde E S P'nin kolaylıkla kapatılabildiği bir E S P off tuşu dikkatimizi çekiyor. Burada yine telefonunuzu koyabileceğiniz bir alana yer verilmiş. Buradan isterseniz telefonu bu arada kablosuz da şarj edebiliyorsunuz. Bu göz bu arada kapaktı. Fakat telefonunuzu koyduğunuzda telefonu unutmanız gerekiyor. Unutuyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Biraz fazla derinde kalıyor. Şuradaki fiziksel tuşlarla iklimlendirme sistemini ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani en azından şu tuşların fiziksel olması çok daha güzel olmuş bence. E, koltuk ısıtma ve soğutmaya yer verilmiş. Şu tuşla yine fiziksel olarak e, multimedya sistemini yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun hemen altına geldiğimizde oldukça büyük, korunaklı bir göz bizi karşılıyor. Bunun arkasında da iki farklı bardakta yer verilmiş. Bu gözlerin olması çok güzel fakat bardaklar biraz fazla aşağıda kalıyor. Yani buraya koyduğunuz özellikle sıcak içecekleri buraya koyup almak bir tık zor olabiliyor. Kolçak içinin genişliği de fena sayılmaz. Bir de torpidomuza bakalım.
Bu da çok büyük değil. Hatta beklediğimden de küçük. Kapı içi gözler de fena sayılmaz. Yani eşya gözleri bakımından da fena değil Macan. Bu arada koltuklar çok güzel görünüyor ama işlevsellik bakımından da çok iyiler. Gerçekten sizi çok iyi sarıyorlar. Markanın logolu da yer alıyor. Porsche yazısı da yer alıyor. Bunlar da burayı daha da farklılaştırmış durumda. Koltuklarda bahsettiğim gibi ısıtma ve soğutma fonksiyonları da var arkadaşlar. Ve sizi çok iyi sarıyor. Haydi gelin şimdi bir de sürüşe çıkalım. Porsche'den Cayenne ilk çıktığında acaba böyle bir S U V'a gerek var mı deniyordu Porsche fanları tarafından. Yani yerden yüksek bir model bu markaya yakıştırılmıyordu ama ticari anlamda markaya inanılmaz bir başarı getirdi. Macan da aynı şekilde ilk çıktığında biraz eleştirilmişti tarzıyla, tasarımıyla ve küçük oluşuyla. Ama o da yine ticari olarak markaya büyük artılar getirdi. Ve yeni nesille Macan da tamamen elektrikli oluşuyla bazı soru işaretlerini beraberinde getiriyordu ama dünya buna döndüğü için markanın da böyle bir hani hamle yapmasına çok da şaşırdığımızı söyleyemeyeceğiz açıkçası. Sürüş karakteriyle bu bir Porsche olduğunu her noktada çok net bir şekilde bize hissettirebiliyor arkadaşlar. Macan hakikaten çok pürüzsüz, kaliteli ve rafine bir sürüşe sahip. Bir kere elektrikli olduğu için acayip sessiz. Yani yüksek hızlara çıktığınız zaman dahi kabinde sizi bir sessizlik karşılıyor. Şöyle göstereyim hatta. Biraz hızlanalım. Yani yüz otuz yüz kırkta bile gayet sessiz. Ufaktan bir süspansiyon vuruntusu tarzı bir sesle muhatap oluyorsunuz. Özellikle arkadaki süspansiyonlar sönümleme noktasında normal modda olsanız dahi bazı çukur ve benzeri geçişleri sönümlemekte biraz zorlanabiliyor. O gibi sesler duyabiliyorsunuz. Fakat süspansiyonlarımız havalı olduğu için acayip konforlu bir sürüş karakteri var. Bu arada viteslerin ayarlamasını buradan yapıyorsunuz. Kamera çözünürlüğü kesinlikle biraz daha iyi olabilirdi. Ufaktan hatta takılma falan da yapıyor. Ona biraz şaşırdım açıkçası. Ya fena yürümüyor. üç yüz seksen yedi beygir gücünde. Anlık güç istediğinizde dört yüz sekiz beygir oluyor. Tork değeri altı yüz elli Newton metre. Şimdi elektriklilerde çok iddialı sıfır yüz değerlerine alıştığımız için buradaki beş nokta altı saniyelik sıfır yüz hızlanması aslında kötü bir değer değil. Fakat e, beklenti o kadar yüksek ki bu değer biraz elektrikli bir, bir de e, söz konusu olan marka Porsche olunca bir tık böyle altında kalıyor beklentinin. beş nokta altı saniye aslında kötü bir performans değil, optimum bir performans da var. Çünkü bu şekilde tüketim verileri de çok fazla yukarıya çıkmayabiliyor. Böyle bir güzelliği var. Sürüş modlarından bu arada Offroad haricinde Sport ve Sport Plus modları var. Sport Plus moduna geçelim. Buna geçtiğinizde isterseniz yapay bir ses ayarlayabiliyorsunuz. Bu sesle de çok güzel bir tınılar kabine geliyor bu arada. İsterseniz araç ayarlarından bu yapay sesi sürekli aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu Sport ve Sport Plus modunda gelen ses gayet güzel bence. Menzil konusu elektrikli otomobillerde hep bir Merak konusudur. Markanın söylemiyle bu araç altı yüz kilometre civarında bir menzil yapabiliyor. Çok çok dikkatli kullandığımda ben dört yüz elli beş yüzleri görebildim ama altı yüz kilometreyi henüz göremedim. Ortalama bir sürüş yaptım. Yani otoban sürüşü, şehir içi vesaire yaptığımda üç yüz elli kilometrelerde dolaşabildim Macan'ın elektriklisiyle. Biraz bakalım sürüş eğlencesi ne boyutta. Değişik, güzel. Yani Macan bu haliyle hiç olmadığı kadar eğlenceli, onu söyleyeyim. Tabii böyle bir gücü kullanmak biraz açıkçası bilek istiyor. Macan'a E V'de hakikaten çok pürüzsüz, net ve güzel bir sürüş var. Havalı süspansiyonlarında sürüşe çok büyük artısı var. Otoban sürüşlerinde falan acayip akarak gidiyorsunuz böyle. Şehir içi sürüşlerde özellikle arka süspansiyonlardan ufaktan böyle çukur geçişlerinde bazen sönümlemede sanırım zorluk çekiyor. Ee, sesler duyabiliyorsunuz ama onun haricinde havalı süspansiyon olduğu için çukur ve benzeri geçişleri acayip güzel absorbe ediyor. Zaten acayip sessiz yüksek hızlarda falan da bu açıdan yalıtım da çok iyi. Ama bu otomobilde çok hoşuma giden bir detay. Şu içerideki kombin hakikaten çok güzel olmuş. Çok da şık ayarlanmış. Porsche Türkiye'den Uğur'a selam olsun. O ayarlama yapmış. Hakikaten eline sağlık. Şimdi sürüş modlarından Sport Plus'a geçelim. E S P'yi tamamen kapatalım ki buna izin veriyor. dört çeker olan sürüş sistemi arkadaşlar adeta arkanı itişmiş gibi davranmaya başlıyor. Bu konuda hakikaten bu kadar cüretkar, kendine bu kadar güvenen çok az marka var. Porsche D N A'sını bak burada görüyorsun. <laughs> Şuraya bak, şuraya bak. Mükemmel ya, çok iyi ya. Ya eleman bildiğin arka itişmiş gibi davranmaya başlıyor. Çok iyi ya, çok iyi ya. Ve bunu yapmak böyle bir gövdeyle inanılmaz kolay oluyor. Şuraya bak ya, şuraya bak. Harikasın ya, harikasın. Hakikaten yani markanın sürüş D N A'sına nedenle güvendiğini böyle bir modelinde bile çok net görüyoruz. Böyle bir modelden kastım şu: yeni nesil, yeni teknoloji, tamamen elektrikli, ağır bir gövde, büyük bir gövde, yerden yüksek bir gövde olmasına rağmen sürücüyü otomobille hala baş başa bırakıyorlar. İşte Porsche'yi diğer birçok markadan ayıran ve gerçek sürücülere hitap eden bir marka olmasına sebep olan etmenlerin başında bu geliyor. Saf sürüş karakterini yüzde yüz elektrikli bir modelinde bile devam ettirebiliyor. Yani aslında bu otomobil bir dört çeker. Hatta bu önümüzdeki grafikten de görüyoruz. Arka aksın üzerinde bir elektrik motor, ön aksın üzerinde bir elektrik motor yer alıyor. Pillerin işte oturma zemininin altında. Fakat E S P'yi kapattığınızda otomobil adeta arkadan itişmiş gibi davranmaya başlıyor. Gücün büyük bölümünü arka tekerlere aktarıyor. Bu sayede sürüş keyfi inanılmaz bir boyuta geliyor. Hakikaten bu haliyle otomobil çok keyifli oluyor arkadaşlar. Çok beğendim bu yönünde Macan'ın. Frenler falan da uzay yani, uzay. Çok iyi. Çok çok iyi. Sürüşte özellikle Sport Plus modunda gövde şasi çok net tepkilere sahip oluyor. Gövde salınımları acayip azalıyor ve hiç böyle iki nokta üç tonla muhatapmışsınız gibi hissetmiyorsunuz.
<laughs> Bu kadar eğlenceli sanırım tamamen elektrikli başka bir kompakt boyutlarda S U V son dönemde kullanmadım. Özellikle Sport Plus modunda ve E S P kapalıyken başka bir karaktere bürünüyor arkadaş. Acayip keyifli. Porsche yine yapmış yapacağını. Çok kaliteli bir sürüşe sahip bir Porsche bizlerle yine. E, Macan'ın tarzı, tasarımı benim açımdan tartışma konusu olsa da belki zamanla daha çok alışırız. E, içerideki bu kombinasyon, tasarım ve görsellik e, ve sürüş kalitesi yine markanın selefine, önceki e, marka D N A'sına yakışacak şekilde ayarlanmış. Hakikaten çok iyi hissettiriyor bu anlamda. Macan son nesliyle de çok beğendim bu otomobili. Özellikle havalı süspansiyonların sürüşe çok büyük bir artısı var arkadaşlar. Yani normal modda e, oldukça konforlu olabiliyor. Offroad modunu alıyorsun, yükseltiyorsun. Biraz bozuk zeminlere daha rahat girebiliyorsun o sayede. Bunun haricinde Sport ve Sport Plus modlarında otomobilin karakteri neredeyse tamamen değişiyor. Gövde salınımları çok çok azalıyor. Çok daha net tepkiler olmaya başlıyor. Ve bütün bunların yanı sıra E S P'yi kapattığında bambaşka bir karakter karşına çıkmaya başlıyor. Arkanın içi gibi davranmaya başlıyor. Bunlar bu otomobilin sürüşünü hakikaten çok lezzetli kılan çok önemli unsurlar. Bu anlamda Porsche döktürmüş. Macan'ın son neslinde de işler oldukça iyi bir seviyede. Tabii böyle bir güzelliğin, böyle bir premium markanın, böyle bir kalitenin de ve böyle bir sürüş karakterinin de bir bedeli var. Macan'ın fiyatları, Macan dördün fiyatları ortalama altı milyon T L'lerden başlıyor. Test aracımızdaki bu ekstra opsiyonlarla beraber fiyat sekiz milyon T L'ler bandına kadar çıkıyor. Rakip endeksinde, yani rakiplerine baktığımızda bu fiyatların kabul edilebilir bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Porsche hani elektrik konusunu Taycan'la çok farklı bir boyuta getirdi bence. Bakıldığı zaman çok başarılı oldu Taycan'la beraber. Bakalım o satış başarısını bu Macan'la devam ettirebilecek mi? İlerleyen dönemlerde hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.